Atışını yapıyor. Muhteşem bir karşılama. Bu sayıyı da alırlarsa ilk kez öne geçecekler. Maçın başından beri hep gerideydiler. Aslında hiç de fena bir maç çıkartmıyorlar. Ve bir atış daha izleyeceğiz. Evet, Sounders'tan bir atış daha. Evet. Mükemmel bir atış. Evet.
Bence altıyı vuracak.
Kesinlikle. Evet, çok yakından geçti.
Altı.
Muhteşem bir sayı gerçekten.
Zübeyir, sen inanılmaz birisin. Tahminlerin hep tutuyor.
Şimdiye kadar
Krikete gelince tahminlerim hiç şaşmaz. Annem bankacı olmasan mutlaka kriket bahisçisi olurdun derdi. Düşünsenize, kriket bahisçisi.
<laughs> Harikasın Zübeyir.
Bence de.
Vay be. Demek Zeyn Abdullah Bey harika bir gün geçiriyor.
Ben mi geçiriyorum yoksa bahisçi arkadaşın mı? Hani senin Zubu diye çağırdığın arkadaşın.
Ama Zubu'nun karısı evini terk etmedi, öyle değil mi?
Onu bu odadan atabilirim. Ama ne yapayım? Ben kibar biriyim.
Öyle mi? Dürüst ol.
Zain, kiminle konuşuyorsun öyle?
Kimseyle.
Ablacığım, seni gerçekten gördüğüme çok sevindim.
Ben de öyle.
<laughs> Ha?
Ayşe, ona yiyecek bir şeyler hazırlayalım.
Hemen dönerim, tamam mı?
Zeyn'in gömleği.
Aaliya, Benim gömleğimi Bhopal'e mi getirdin?
Farkında değildim. Aceleyle çantamı toplarken koymuşum.
Madem yanlışlıkla oldu, neden giydin?
Benim bileceğim iş. Seni ilgilendirmez. Sen git maçını seyret. Zubu'yla konuştum. Ben yokken neler yaptığını biliyorum. Zubu yüzünden hayatımı cehenneme çevirdin. Şimdi oturmuş onunla maç mı izliyorsun söylesene. Zubu hayatından gayet memnun. Sen de öyle tabii. Tek aptal benmişim.
Abla, kiminle konuşuyorsun?
Aa, hiç kimseyle.
Gel hadi.
Beintehaa.